Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E-Devlet üzerinden koronavirüs salgını nedeniyle devletimizin bizlere sunmuş olduğu ücretsiz maske talebi nasıl yapılır bunu göreceğiz. Öncelikle arama motorunu çalıştırıyoruz. Arama kutusuna E-Devlet yazıyoruz. Çıkan bu arayüzde TC kimlik numaramız ve E-Devlet şifremizin girilmesi isteniyor. İstenilen bilgilere giriyoruz. Karşımıza E-Devlet'in ana ekranı geliyor. Ekranda görülen arama kısmına ücretsiz maske talebi yazılarak da işlemimizi yapabiliriz. Veyahut da sağ altta bulunan ücretsiz maske talebi kutucuğuna da tıklayabiliriz. Biz arama kısmına ücretsiz maske talebi yazıyoruz. Çıkan bu arayüzde kendimizin kimlik bilgilerini giriyoruz. TC kimlik numaramız, adımız, soyadımız. Eklemek istiyorsak aile bireylerinin bilgilerini ekliyoruz. Aile bireyi ekle kısmına tıklıyoruz. Eklemek istediğimiz kişinin TC kimlik numarasını, adını, soyadını giriyoruz. İletişim bilgileri kısmında kendi cep telefon numaramızı giriyoruz. Daha sonra ikamet etmiş olduğumuz il, ilçe, mahalle, sokak kısmını dolduruyoruz. Adres kısmına açık adresimizi yazıyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra güvenlik sorumuzu doğru olarak cevaplıyoruz. Son olarak yukarıda verdiğim bilgilerin doğruluğunu kabul ediyorum diye devam eden kutucuğu işaretliyoruz ve maske siparişi ver kısmına tıklıyoruz. Siparişimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada önemli bir not düşülmüş. Onu sizlerle paylaşacağım. Bu hizmeti kullanarak kendiniz ve aynı hanede bulunan aile bireyleriniz için 20 yaş üstü ve 65 yaş altı olmak koşuluyla ücretsiz maske talebinde bulunabilirsiniz diye not düşürmüş. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.